Şanlıurfa'nın Suriye sınırındaki Ceylanpınar ilçesindeki bir tarlaya top mermisi düştü. Olayda bir kişi yaşamını yitirdi, iki kişi de yaralandı. Olay sınıra yakın Ceylanpınar'ın Cumhuriyet Mahallesi'nde meydana geldi. Suriye'nin Haseki kentine bağlı Rasulayn ilçesinde El Nusra ve PYD arasında çıkan çatışmalar sonucu Rasulayn ilçesinden atılan top mermisi Ceylanpınar'da sınıra yakın mısır tarlasına düştü. Bu sırada tarlada çalışan baba Şükrü Kahraman'la çocukları Mehmet ve Ahmet Kahraman yaralandı. 112 acil servis ekiplerince Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralılar ilk müdahalelerinin ardından Şanlıurfa'ya sevk edildi.
Tamam arkadaşlar, bir dakika.
Ancak baba Şükrü Kahraman yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Kahramanın cenazesi işlemlerinin ardından gece saatlerinde Ceylanpınar'a götürüldü. Kahramanın cenazesi Ceylanpınar Belediye Mezarlığı'na getirildiği sırada yakınları ağıtlar yakarak sinir krizi geçirdi. Şükrü Kahraman saat 04 sıralarında kılınan cenaze namazının ardından gözyaşları arasında toprağa verildi. Yaralı Ahmet ve Mehmet Kahraman kardeşlerin tedavileri ise sürüyor. Olayın ardından 100 kişilik bir grup kaymakamlık önünde toplanarak hükümet istifa sloganları attı. Ceylanpınarlılara polis müdahale etti.
İstifa! AKP! İstifa! AKP! İstifa! AKP! İstifa!
Protestonun ardından Ceylanpınar'a çok sayıda güvenlik gücü sevk edildi. PKK'nın Suriye kolu PYD ile El Nusra'nın şiddetli çatışmalarından seken kurşunlarla Ceylanpınar'da hayatını kaybeden yurttaşlarımızın sayısı 3'e yükseldi.